Verilen eşitlikten A K'ya A dersem B K uzunluğu iki A olacaktır. A B D C eşit olduğu için burası da nedir? üç A'dır. Benzerlik görüyoruz. Kelebek benzerliği bire üç oranı var. O halde E A uzunluğuna M dersem D E uzunluğu üç M olacaktır. Bu da bize E F A B'ye paralel olması sebebiyle D E F C dikdörtgenin alanına üç S dersem E A B F üçgenin alanının S olması gerektiğini gösterir. E ve K noktalarını birleştirirsem E A L üçgenin alanı ile E K L üçgenin alanı eşit olması sebebiyle, çünkü paralellikten dolayı A'yı K noktasına kaydırabilirim. Ortaya çıkan E K F üçgeni taralı alanlar toplamını verecektir. E K F üçgeni E A B F dikdörtgenin alanının yarısı olması sebebiyle A B C D karesinin alanı on altı santimetre kare. dört S on altı santimetre kare olması sebebiyle S dört santimetre kare. Bunun yarısı da bize E K F yani taralı alanlar toplamını verdiğinden cevap iki santimetre karedir. F N uzunluğu iki santim olarak verilmiş. Karelerden oluştuğu için benzerlik oranı ikinin üçe oranı olduğundan C B uzunluğu üç santim. Dolayısıyla buradaki her bir parça üçer santim olacaktır. F K uzunluğu da üç santim olması sebebiyle N K uzunluğu bir santimdir. N L B üçgenin alanı taban altı yükseklikte bir olması sebebiyle üç santimetre kare olacaktır. Yine buradaki parçalar da birbirine eşit olması sebebiyle burada oluşan üçgenin alanı da üç santimetre karedir. O halde ben D A B dik üçgenin alanından üçü çıkarırsam taralı alanlar toplamını elde etmiş olurum. Buradan üç çarpı dokuz bölü iki bize D A B üçgeninin alanını verecektir. Bundan üçü çıkarırsam cevap yirmi bir bölü iki santimetre kare bulunur. A B C D ve E F K C kare olması sebebiyle karede köşegen açıortaydır. Bu durumda C P ve B P'yi uzattığımda A B C D karesinin köşegenleri olması gerektiğini görürüm. Köşegenler birbirini dik kestiği için C P P B'ye dik olacaktır. Köşegenler kareyi dört eşit parçaya böldüğünden C P B üçgeninin alanı karenin alanının dörtte biri, karenin alanı on altı olması sebebiyle dört santimetre karedir. Biz C P B üçgeninin alanından burada taradığım üçgenlerin alanını çıkarırsam taralı bölgenin alanını elde etmiş olurum. E C uzunluğu bir buçuk olarak verdiği için buradaki C F K üçgenin alanı nedir? bir buçuk çarpı bir buçuk bölü iki, yani üç bölü iki çarpı üç bölü iki bölü iki, dokuz bölü sekiz olması gerekir. Yine M B L dik üçgenin alanı da bir çarpı bir bölü ikiden bir bölü ikidir. Bu işlemi yaptığım zaman cevabı on dokuz bölü sekiz santimetre kare olarak buluyorum. F noktasından A B'ye bir dik çizelim. E F D P'ye eşit ve üç santim. Burası da üç santim. Tamamı altı santim olması için buraya üç kalıyor. F P uzunluğu iki santim. Burası da dört santim olması gerektiği için burada bakın benzerlik oranı ikinin altıya oranı. iki bölü altı bir bölü üç olduğundan P K uzunluğunun bir santim olması gerektiğini görüyorum. D C altı santim olması için K C iki santim, C B de dört santim olduğundan F D K üçgenin alanı nedir? Taban dört, yükseklik iki, taban çarpı yükseklik bölü ikiden dört santimetre kare artı K C B üçgenin alanı da iki çarpı dört bölü iki olduğu için cevap sekiz santimetre karedir. A B C'de kare olarak verilmiş. D C B ikizkenar dik üçgen olması sebebiyle neyin kök iki katı sekizdir? dört kök ikinin, yani B C uzunluğunun dört kök iki santim olması gerektiğini görüyorum. D B C üçgeninin alanı ile C A B üçgeninin alanı eşit olması sebebiyle taralı alanlar toplamı C A E üçgeninin alanı olacaktır. A E uzunluğu sekiz santim olarak verildiğine göre taban sekiz, yükseklik dört kök iki, taban çarpı yükseklik bölü ikiden on altı kök iki taralı alanlar toplamıdır. A B C'de dikdörtgen olması sebebiyle C B F dik üçgeni nedir? üç, dört, beş üçgenidir. C B uzunluğu dört santim ise A D uzunluğu da dört santimdir. İç ters açılardan buradaki açı alfa, yani C F uzunluğu beş santim ise D C uzunluğu da beş santim olacaktır. D A E üçgenin alanı dikdörtgenin alanının yarısı olması sebebiyle dikdörtgenin alanı beş çarpı dört, bunu da ikiye bölersem üçgenin alanı on santimetre karedir. A B C'de kare dediği için köşegen uzunluğu dört ise D C uzunluğu iki kök iki, C B uzunluğu da iki kök iki santimdir. C K uzunluğu kök iki santim. Buradaki açı kırk beş derece olması sebebiyle burası da kırk beş olduğundan B E uzunluğunu da kök iki santim olarak buluyoruz. Yani K F uzunluğu nedir? üç kök iki santimdir. F D K üçgenin alanı da bu durumda üç kök iki çarpı üç kök iki bölü ikiden dokuz santimetre kare olur. D E F B'ye eşit olarak verildiğinden D E uzunluğu iki santim. D C altı santim, A B'nin de altı santim olması için A F dört ve C B uzunlukları dört santim olacaktır.
E C A F'ye paralel ve E C A F'ye eşit olması sebebiyle C ve F'yi birleştirdiğimde karşıma bir paralel kenar çıkacaktır. Paralel kenarda köşegenler paralel kenarı dört eş parçaya bölmesi gerektiğinden dolayı E A K üçgenin alanı K A F üçgenin alanına eşit olacaktır. Bu durumda taralı alanlar toplamı C A B üçgeninin alanıdır. C A B üçgenin alanı altı çarpı dört bölü iki olması sebebiyle cevap on iki santimetre kare olarak bulunur. Deltoidde köşegenlerin dik kesiştiğini biliyoruz. Köşegenler dik kesiştiği için köşegenleri dik kesişen dörtgenin alanı nedir? Köşegenler çarpımının yarısıdır. Yani beş çarpı D B bölü iki uzunluğu bize dokuz santimetre kare olarak verildiğinden dolayı D B uzunluğu on sekiz bölü beş, yani buradaki parçaların ne olması lazım? dokuz bölü beş, burası da dokuz bölü beş olması lazım. üç nedir? on beş bölü beştir. Buradan karşımıza ne çıkıyor? dokuz, on iki, on beş üçgeni çıkıyor. Burası da on iki bölü beş olması için beşten on iki bölü beşi çıkarırsam burası on üç bölü beş olacaktır. Ve Pisagor uyguladığımda D C uzunluğunun karekök on santim olduğu görülür. A B F D deltoid olması sebebiyle F D B F'ye eşit. B F üç santim. Deltoidde tepe noktalarını birleştirsem açıortay olması gerektiğinden A F doğru parçası A B C üçgeninin iç açıortayı oluyor. Bu durumda kollar oranı üç bölü dört olduğundan A B'ye üç A dersem A C'nin de ne olması gerektiğini görüyorum. dört A olması gerektiğini görüyorum. Zaten A B A D'ye eşit olduğu için üç A, burası da A olacaktır. Yani A D üç A, D C de A olduğundan istenilen oran üçtür. A B C'de deltoid, B A D ikizkenar dik üçgen dediği için deltoidde köşegenler dik kesişir. O halde A E uzunluğu kök iki santimse buraları ne olacaktır? Karekök iki santim olacaktır. E C uzunluğunu da üç kök iki santim olduğunu vermiş. Yine D F'ye A dersem C F uzunluğu iki A olduğundan buradaki alan S ise burası iki S olacaktır. üç S'lik alan nedir? üç kök iki çarpı kök iki bölü ikidir. Buradan da S'in bir santimetre kare, yani E D F üçgeni alanı bir santimetre kare olarak bulunur. Deltoidde köşegenler dik kesişir. A E uzunluğu iki santim olarak verilmiş. Öklit'ten A F'nin karesi iki çarpı on olması sebebiyle iki kök beş olarak bulunur. F D'nin karesi de sekiz çarpı on olması sebebiyle nedir? dört kök beştir. A F uzunluğu F C uzunluğuna eşit olacaktır. A B C üçgeni ikizkenar dik üçgen olduğundan dolayı B F uzunluğu da iki kök beştir. Deltoidin alanı köşegenler çarpımının yarısı olduğundan dolayı cevap altmış santimetre kare.